Aval aval yüzümüze bakarlar. Paris'te herhalde ne bu Paris'te ne birisi bir şey diyor. Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokta, sokya, e, sokmayı pa, pa,
iki bin on bir yılından beri yaşadığımız değişik operasyonlarda istismar olarak kullanmış, kullanmış mıdır? Kendisinin yoksulluk ve rüşvetinin üstünü örtmek için.
Öyle ki konuşmasını Küçükçekmece halkına yapıyordu ama Küçükçekmeceliler demek o kadar kolay olmadı.
Muhterem Küçükçekmeliler, şu seçim bürosunun açılışında Küçükçekmeliler haykırıyor. Küçükçekmece'deyiz. Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu, kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar. Kendilerine.
Trump'un sert üslubunun aleyhine olacağını düşünenler yanılmıştır. Nihayetinde Trump'suz bir A B D hayali kuranlar sandığa sıkışmış kalmıştır. Trump'un Orta Doğu'ya bakışı kadar biz Trump'un seçilmesiyle estirilen kötümserlik rüzgarına veya Trump'un düşünce ve mesajlarını üfleyerek değerlendiriyoruz.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Sen kırk yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin. Bu düşüncelerle konuşmama son verirken Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon şampiyonluğa ulaşan şampiyon şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün değerli futbolcularını, teknik heyetini ve yöneticilerini kutluyor. Bir Beşiktaşlı olarak da samimiyetle tebrik ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Ve yaşa, yaşamak için üniter yapıyı linç etmeyi olmak istiyorsak işte otuz Mart sizin için en güzel bir başlangıçtır. Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a göre Adnan Menderes yok, Menderes. Recep Tayyip Erdoğan'a göre Turgut Özal yoktur. Süleyman Demirel yoktur. Necmet Erdima er, Erda, Necmet Erdima er, Erda, Erbakan yoktur. Nereye baksan Recep Tayyip Erdoğan, bu tarafa baksan Recep Tayyip Erdoğan, televizyonu açsan sabahın altı otuzundan ertesi gün altı otuza kadar Recep Tayyip Erdoğan. Buyurun efendim.
Efendim geçtiğimiz e, hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir e, görüşme gerçekleştirdiniz. O görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu. <laughs> Sağ olun efendim. İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insafsız insanın insafsız Anadolu'da bozguna uğrayacak. Sorulan hiçbir soruya cevap veremeyecek ve iki ay sonunda da pusarak, mızmızlanarak, sinerek başbakana yedi dokuz oyunuyla sığınacaklardır.
Bunlara Türk milletinin gönlü de, kapısı da, zihni de sonuna kadar kapalıdır.
Profesör Doktor Emsalettin Ek, Ek, Ekmalettin İhsanoğlu'nun adayı üzerinde Profesör Doktor Emsalettin Ek, Ek, Ekmalettin İhsanoğlu'nun adayı üzerinde.
Buradaki ilişki nedir? Sayın, Sayın Deniz Balkayın Bey, Sayın Deniz Balkayın Bey, Sayın Deniz Balkayın Bey, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu desteği Recep Tayyip Erdoğan'a